Put you on a one-way flight. I can get you here tonight. You know I can change your life. First class, alright. Put you on a one-way flight. I can get you here tonight. You know I can change your life. First class, alright. Put you on a one-way flight. I can get you here tonight. You know I can change your life. First class, alright. Put you on a one-way flight. I can get you here tonight. You know I can change your life. First class, alright.
Sevgili YouTube hoş geldiniz. Abone olmayı, like atıp yorum yazmayı unutmayın. Öpüyorum.
Pekala başlattım kardeşim. Ben çiziyormuşum.
Çiz bakayım.
Ben buraya mı cevap yazacağım?
Buraya cevaplayın diyor oraya.
Aşağıda. Bura- Bas yani beklemek zorunda değilsiniz.
Birden fazla cevap yazabiliyoruz mu?
Tabii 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 spam atabilirsiniz. Ben yapmadan da atabilirsiniz. Ben zaten yapamayacağım gibi.
Ne yapıyorsun ki? Kare. Adam yazdı oğlum, kutu dedi.
T L diyorum. Ne bu? Ha,
Neymiş?
kumbaraymış.
Benim ama söylemeyeceksin. O da yazacak da puan bilecek kanka.
Nasıl ya? Aa, cevabı buldu yazıyormuş. Doğru lan. Biz bildik abi.
Sizin amınıza.
Biz bildik bildik. Aha, benim sıram.
Hadi.
Seç birini. Aha. Heh, buldum.
Öf. Oğlum nasıl hızlı buldunuz lan?
Şimdi ben mi çiziyorum?
Ben spamlıyorum ki.
Ananı sikeyim.
Evet seçeceğim birini çizeceğim.
Bok. Bok yediniz.
Bu işte o altı yedi kişi olsa çok zevkli oluyor. Enes götlük yapmasa mesela. Yatıyorum kanka
Uyuyacağım la.
Oğlum eğlenceli lan.
yatacağım kanka deyip bir buçuk saattir duruyor amına koyayım.
Gel lan. Gel lan.
Bu ne?
O ne lan?
Abi.
Hmm.
Çiz artık abi.
Çizdim abi, daha neyin çizeyim?
Bak şimdi Hüseyin'i çiziyorum şuraya. Bak Hüseyin'in kaşı bu.
Aha dur.
Konuşma konuşma ama konuştun Hüseyin.
Ben çok yaklaştım.
<clears throat> Hmm, lan bu ne?
Abi kulak çizmeyi becerebilsem.
Ama, <clears throat>
Bak şu kulak memesi. <laughs>
<laughs> Sıkıla.
e benim ama konuşma oğlum konuşma.
E ne yapayım abi, ben çizemiyorum ki.
Hayır oğlum.
Olsun abi konuşma.
Olsun. Çete, çete bakıyor mu?
Bakıyorum.
Tamam, ben de bakıyorum. Hadi çiz.
Bak abi.
Hayda.
Vay.
Ne la bu?
P K K.
Ya sus sus.
Ben ben öyle yazdım.
Yuh Hüseyin. Yani chat bile anladı kardeşim kopya çekme de daha bir şey yazmayayım ya.
Ç- çete baksan anlayacaksın zaten Hüseyin.
Ezgi bu arada oynamak istersen gel.
Bakmıyorum oğlum.
Adam lazım.
Aynen. Aynen. Ben zaten
Hatta şöyle şuraya atayım abi. İsteyen tıklasın gelsin. Sese gelmek zorunda da değilsin yani.
yani
Sen bilirsin. Aha dur. Aha buldum. Lan. Ne bu oğlum? Çaydanlık.
Ya <chuckles> of.
Ördek mi ne lan bu? Ne bu? Bebenin ne ne yazmış o en son? Kamp ocağı. <clears throat> Lan çay işte. Lan onun adı neydi?
ben bir şey demiyorum.
Çaydanlığın üstünün adı neydi?
Demiyorum.
Demlik demlik.
Ya. <chuckles>
Çaydanlık kanka işte ya.
<chuckles>
Sıçtık ya.
Kıydırıyor mu? Ne o?
Bak burayı anlatıyorum ben size.
Oğlum ne biçim araba o ya. Yas.
Abi anlayacaksınız mı artık?
Hayır. Hüseyin buldu da.
Ben buldum.
Siliyor bir de.
Sen nasıl bulamadın ya? Dur baştan çizeceğim sana.
Çabuk. Tam çizgi.
Abi ne çizgisi bu? Bak araba da yaptım az önce sana.
Sus lan sus.
Sikeceğim şimdi. Asfalt diyor ya.
Sen depo, depo ne oğlum?
Ya sus sus sus.
Depo, depo yazmış.
Neydi lan? Aklıma da gelmiyor ki.
Dur ben chat'i şuraya alayım. Abi senin anayın araba çizdim böyle yaptım ya.
Ya şerit yazmadım mı oğlum ben? Çizgi yazmışım ya. Al tek tek atıyorum size.
Hadi bakalım. <clears throat>
Hadi bakayım böyle anlatılır. Amına koyduklarım sizi.
Aslan demliğe tek atamadın ya. Yanına çayını demleyip koydum bir de.
Oğlum çaydanlık yazdım işte. Hadi bakayım uza. Bak Burak hala düşünüyor. Mala bak mala. Nacak aynen.
Amına kodum salak Tamer'i. Sen miyiz? Şeridi bilemeyen adam gelmiş burada bize salak çiziyor.
Ya çizeceğin şeye sıçayım seni. Hayal gücünde ne var acaba? Bu nasıl nesne ya? Lan neydi bu?
Bak en çok kullanılan yeri de çiziyorum sana.
Ne çizdi şimdi oraya?
<chuckles>
Senin doğru şey mi çiziyor bu?
Evet. Hatta şu an taktiği bilmen lazım.
Cami. Cami. Cübbe mi?
Ben ba- ben başka bir şey yazdım. Bitti bu, bunu.
Cami. Ne bu? Bırak harbi yazacağın şeyi ya çizeceğin şeyi sikeyim ya.
Abi sen anlamıyorsan senin salaklığın yani.
Cami mi çizdin oraya?
Bunu anlamıyorsan harbi senin salaklığın yani.
Ne bağımına?
Megafon diyorum.
Abi en en çok kullanıldığı yeri bak burası. Bunu çizdim. Bu ana nesne en çok kullanıldığı yeri de çizdim sana.
Çizeceğin tespih edeceğim şimdi ya.
Siktir salak. <laughs>
Ben bir de tespih yazmışım, onu kabul etmedi.
Aa, seçemedim diye sıramı kaybettim.
Aa,
Seçiyordum amına koyayım.
oğlum.
Ya imdat ya.
Hadi hazır mısınız?
Ne çiz artık.
Çizdim.
Senin amına koyayım.
Hı. O ne lan?
Burası bir kafe.
Ya bir sus sus.
Oğlum ses sessiz sana sana şey yapıyorum oğlum. Bak Hüseyin az önce bir bardak çizmişti. Aha buldu lan.
Lan sus sus konuşarak oynama.
Oğlum.
Ne oluyor lan?
Yatıyordun kanka, yatsana ya.
Yatıyorum ya.
Ya Hüseyin nasıl bulamıyorum bunu ya? Yazıklar olsun Burak, sakın konuşma.
Rezil seni. Adam kazandı. Geliyor mu Enes bir turda?
Söveceksin ya gelmezsem.
Ne bir zahmet.
Gel lan eğlenceli ya. Hızlı bitiyor zaten.
on dakika sürmedi oğlum.
Oyundayım la, o yüzden gelemiyorum.
Biz başladık zaten ama. Gelme.
Anında satıldım.
O ne lan?
Ay olmadı bu. Bu garip oldu biraz. Çizdik mi bildiririz aslında.
Evet.
Amcık böyle çizsen tek atıyorsun.
Şöyle ya. Ne bileyim kuşu da gösterdim anlarsınız sandım.
Sıçtık ya.
Hadi bakalım. O ne la?
Amına yazamadım ya.
Kendi şeyini çizdi çünkü direkt çakmağını. Kimse cevabı bulamadı mı?
Bulduk bulduk.
Ben de kimse cevabı bulamadı ya.
Sigara daha içeyim gideyim.
<laughs> U V ışını amına.
U, UV ışınları abi.
Of.
Bunu daha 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 başka yazamam kanka.
Ekme.
Direkt olayı anlattım size yani.
Ha, mal amına koyayım senin mal.
Ben mi?
Evet.
Lan daha nasıl anlatayım? Burak bilemedi değil mi?
Ate- ateş ateş yapacaktın ateş.
Ah bilemedim.
Abi işte ay, orayı titreştirdim işte.
Hmm.
Çaktım tek. Yaz artık be amına koyayım yaz be.
Ay ananı.
<laughs>
Bilgisayar bi- bilgisayar yazdım. Yanlışlıkla ondan geç oldu.
<laughs>
Oo.
Oo.
Hmm. Burak bu hoş bir şey değil.
<laughs> Ya tövbe estağfurullah.
O ne oğlum?
Ne bu oğlum? Çorap.
Daha ne yapayım oğlum ben size ya?
Siktir sen benden önce. Ha ben senden önce bulmuşum. Aynı puana gel.
Aynı anda bastık oğlum. <laughs> S dört yüz vermese yarrağımı vurduk yalnız.
Oo. Evet.
Bu ne?
Ne bu amına koyayım? İğne mi? Ne bu lan?
Şurayı bir, şurayı bir sesli okusana.
Dıkş. Silah. Ne oğlum bu amına koyayım?
Fantezi falan.
Tanga.
Giderek yaklaşıyoruz.
Abi ne ne yapıyorsun sen ya?
Ne yap? Hüseyin anladı.
Oğlum ben zaten cevapladım ya.
He. Ya şurası göt işte şurası. Şöyle bir ses çıkıyor. Şu da bir fantezi aleti amına koyayım. Daha ne diyeyim sana <laughs> bok ya.
Laman.
<laughs>
Laman değil o, lağman o.
Kırbaçmış ya. Abi öyle mi yazı? Öyle mi çiz?
Kanka dıkş yazdım. Normalde yasak da anlatamayacaktım çünkü.
Şak şak yazılmıyor mu hocam?
Gelip de yazsaydın amcık.
Ay.
Senin amına koyayım o sağdaki öyle mi yapılır o amına koyayım? Aklımıza direkt bizim başka şeyler geliyor. Ey sıçtık.
Hadi bakalım.
Sıçtık diyorsun, sen hiç çizemiyormuşsun oğlum.
Ya sus.
Ne sus ağlama.
Hüseyin tek atıyor.
Benim içim kötü.
Kol artık konuya gel.
Ben ne konuya gelmek çizdim işte. Böyle oluyor genellikle ağzı. Böyle böyle. Şöyle şöyle hatta. Genellikle kıvırcık oluyordu benimkiler.
Ne bu ya?
Bebekliğinize gidin arkadaşlar.
Aha.
Hadi bakayım. Söyleme sakın bir şey. Birinci olacağım çünkü de.
Şöyle bebekliğine git dedim ya. Daha ne diyeyim zaten.
Bebek. <clears throat> Oğlum bebek bez bebek yazdım. Ne? Oyuncak bebekmiş.
Oyuncak bebek.
Aman koyayım ya.
Of, bunu bilemezseniz ayıp.
O ne lan, tatlı mi?
Alta çok dikkat etmeyelim. Nasıl yapılır o ya? Şöyle yapsak. Heh. Şöyle yapsak.
Ne ya amına koyayım ya?
Şu işte ya.
Oğlum öyle mi çizilir ya?
Neyse. Hadi çiz de görelim.
Hmm.
Amına koyayım. Tam tıraş bıçağı. Yazma.
E benim amı tıraş bıçağı ne onun adı başka? He.
Neydi lan?
<laughs>
Ben... Aa!
Jilet.
Aa yazdı amına koyayım.
İyi, herkes aldı.
Aa J deyince amına koyayım aklıma geldi.
Ben unuttum bir an ama.
Tıraşla ilgili her şeyi yazdım arkadaş ya.
O ne lan?
Ebenin amı.
Benim babam tenis kort müdürü kardeşim.
Aha. Tenis raketi yazdık ama. Bir tur bir turda konu değiştirip yapsak.
Böyle çizilir işte. Amına.